Herkese merhaba. Yeni bir şarkıyla, yeni bir sanatçıyla, yeni yeni eserlerle, yepyeni eserlerle karşınızdayım. Ve çok eğlenceli bir video olacağını düşündüğüm bir videoyla yine karşınızdayım. Sanatçımız Necati Cumalı ve bu sefer Necati Cumalı'nın hem biraz edebi kişiliğini vermeye çalışacağım bir şarkıyla hem de eserlerini vermeye çalışacağım. Ortalama yine yanlış hatırlamıyorsam 7 eseri ve Necati Cumalı'nın 3 özelliğiyle karşınızda olacağım. Biliyorsunuz Necati Cumalı 2018 AYT'de karşımıza çıkan bir isimdi. Eserleriyle, özellikle burada ismini sayacağım eserleriyle karşımıza çıkan toplumcu gerçekçi bir isimdi. O yüzden hem eğleneceksiniz hem öğreneceksiniz. Eğlenirken, öğrenirken aynı zamanda da oynayacağınızı düşünüyorum. Şarkımızın gerçek ismi Hayatı Tesbih Yapmışım, Sallıyormuşum. Hüseyin Kağıt tarafından <laughs> seslendirildiğini biliyoruz. Bir Ankara şarkısı, Ankara havası. Şarkımızın uyarlanmış ismi yine biliyorsunuz sanatçımızın isminden yola çıkarak veya önemli bir eserinden yola çıkarak bu uyarlamayı yapıyorum, ismi veriyorum. Hayatı tütün yapmışım, sarıyormuşum. Çünkü tütün vurgusu bizim için burada çok önemli. Necati Cumalı ismi için çok önemli olacak. Düzenleyen tabii ki yine Hatice Özçelik Kartal, yani ben. Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. Ben söylerken oynayabilirsiniz, oynarken ezberleyebilirsiniz, yani öğrenebilirsiniz. Haydi bismillah. Umarım şarkıyı katletmem. Tütün zamanı da geldi Cumalı, yağmurlar topraklar hep susuz kaldı. Acı tütün ektim bütün Ege'ye, vur emrine boş beşiğe vuruyormuşum. Tütün zamanı da geldi Cumalı, yağmurlar topraklar hep susuz kaldı. Acı tütün ektim bütün Ege'ye, vur emrine boş beşiğe vuruyormuşum. Vur emrine boş beşiğe vuruyormuşum. Hayatı tütün yapmışım, sarıyormuşum. Roman, öykü, oyun yazıyormuşum. Cumalı diyorlar benim adıma, toplumcu gerçekçiliği biliyormuşum. Hayatı tütün yapmışım, sarıyormuşum. Roman, öykü, oyun yazıyormuşum. Cumalı diyorlar benim adıma. Toplumcu gerçekçiliği biliyormuşum. Toplumcu gerçekçiliği biliyormuşum. İkinci bölüm. Tütün zamanı da geldi cumalı. Virandalar, otlar hep susuz kaldı. Acı tütün ektim bütün Ege'ye. Vur emrine boş beşiğe vuruyormuşum. Hayatı tütün yapmışım, sarıyormuşum. Roman, öykü, oyun yazıyormuşum. Cumalı diyorlar benim adıma. Toplumcu gerçekçiliği biliyormuşum. Toplumcu gerçekçiliği biliyormuşum. Aa, ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Hadi eserleri konuşmaya başlayalım. Şimdi şurada bir özellik ve altı eser görüyorsunuz efendim. Tütün Zamanı dediğimizde Necati Cumalı'nın yine 2018 AYT'de çıkmış demiştim biraz önce, hatırlıyorsunuz. Onun Tütün Zamanı üçlemesi vardır. Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar ve Zeliş isimli üç kitaptan oluşur ve Acı Tütün üçlemesi, Tütün Zamanı üçlemesi diye de karşınıza çıkar. Şimdi burada o eserleri görüyorsunuz. Cumalı zaten sanatçımızın soy ismi Necati Cumalı. Tütün Zamanı 1, Yağmurlar ve Topraklar 2, Acı Tütün 3. Bu şekilde üçlemeyi göstermiş oldum. Şimdi Susuz Yaz burada bizim için önemli. Necati Cumalı'nın bazı oyunları veya hikayeleri sinemaya da uyarlanmıştır. Susuz Yaz'ın şöyle bir önemi var. Dikkat edin, AYT'de bazen artık detaya girerek oluşturabiliyorlar eserleri. Sinemaya uyarlanmış, Metin Erksan yönetiminde, yönetmenliğinde sinema filmi çekilmiştir ve Altın Ayı ödülü kazanmıştır. Şöyle bir önemi var Altın Ayı ödülünün de. Bir Türk filmi yurt dışında ilk defa ödül almıştır. Uluslararası ilk ödülümüzdür Türk sineması adına. Acı Tütün'ü konuştuk. 5'te Necati Cumalı eserlerinde daha çok Ege bölgesi insanlarını anlatır. Şuradaki Ege'den bunu hatırlayacaksınız. Vur Emri ve Boş Beşiği görüyorsunuz 6 ve 7'de. Onlar da yine Necati Cumalı'nın oyunlarından, yani tiyatro eserlerinden iki tanesini görmüş oldunuz. Şimdi şarkımızın ikinci bölümüne geçtiğimizde Tütün zamanında geldi cumalı viran dağlar, otlar hep susuz kaldı. Birinci bölümde yağmurlar, topraklar hep susuz kaldı demiştim. İkinci bölümde viran dağlar, otlar susuz kaldı derken yine Viran Dağlar ve Ezik Otlar isimli kitaplarını görmüş olduk. Ve şarkımızın nakarat kısmında hayatı tütün yapmışım, sarıyormuşum. Tütün vurgusunu niye yapıyorum? Sanatçı Ege bölgesini anlatır. Tütün zamanı üçlemesi vardır. Roman, öykü, oyun yazıyormuşum. Bakın burada bir özellik karşımıza çıktı.
Necati Cumalı romanlarıyla, hikaye kitaplarıyla, oyunlarıyla hatta şiirleriyle de önemli bir isimdir. Serbest tarza genellikle şiirler yazmıştır. Cumalı diyorlar benim adıma. Yani burada Necati Cumalı'nın kendisini kastettim. Toplumcu gerçekçiliği biliyormuşum. Roman ve hikaye alanında toplumcu gerçekçilik anlayışıyla eserler vermiştir. Yani özellikle Ege bölgesi insanlarının sorunlarını anlatmaya gayret etmiştir. O yüzden devamlı diyorum ya, Ege bölgesine ve tütün kelimesine vurgu yapmamın sebebi bir anlamda da budur aslında. Ve bu şekilde kaç eser olmuş oluyor gençler? Ortalama kaçmış? 6, 7, 8 tane eserini ve 3 tane özelliğini 7 dakika içinde çok güzel bir <laughs> Hüseyin Kağıt şarkısıyla öğrenmiş oldunuz. Şunu unutmayın lütfen. Öğrenirken eğlenmeyi unutmayın. Gerçekten kalıcı olduğunu göreceksiniz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.